Osmanlı hukuk sistemi. Osmanlı Devleti'nde hukuk şer'i ve örfi hukuk olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şer'i hukuk kaynağını İslam dininden alıyor. Şer'i hukukun dayanakları kitap, sünnet, icma, kıyas ve hadis. Fıkıh denilen kitaplar da toplanacak. Din ve yasama işleri Şeyhülislam'a ait. Ancak Şeyhülislam'ın yargılama yetkisi yok. Yürütme ve yasama fetvalarla sağlanır. Kazasker ve kadılar adli işlerden sorumludur. Şer'i hukukun işleyişini sağlayan en önemli kurum kazaskerliktir. Evet, kazasker Osmanlı yargı sistemini oluşturan kadıların tayin, terfi, azil işlerine bakar. İstanbul Efendisi olarak anılan İstanbul Kadısı, Osmanlı sınırları içerisinde en yüksek rütbeli yargıçtır. Eyalet, sancak, kazalarda, mahkemelerde hakim olarak kadı bulunur. Kadılar doğrudan kazaskere bağlıdır. İlk Osmanlı kadısı Karamanlı Dursun Fakih'tir. Kadılar devletten maaş almazlar. Davalardan aldığı harçlıklarla geçimini sağlarlar. Kadı kararlarına itiraz ancak kazaskere yapılır. Bir kadı askere yapılır. Kadının verdiği karardan şüphe duyanlar üst mahkeme olan Divanı Hümayun'a başvururlar. Yani Yüce Divan, bürokratlar yargılanır. Temyiz mahkemesi özelliği de taşır Divanı Hümayun. Alınan kararların kanunlara uyup uymadığını şuhudül hal, yani muhakemenin yapılış tarzını gözlemlemekle yükümlü bir heyet. Ne yapar? Kadı davaya baktığı sırada bu kişilerle istişare eder. Örfi hukuk ve mahalli adetler konusunda kendilerinden bilgi alır. Şuhudül hal üyeleri genellikle kaza bölgesinin müderrisi, ayan, eşraf gibi şehrin ileri gelenler arasında seçilir. Evet, yani bu da bize neyi gösterir? Kadı, evet, Osmanlı Devleti'nde kadı karar alırken özgürdür. Kimse ona müdahale etmez. Yargı bağımsızdır. Ama kadının aldığı kararlarda bir hata olursa halkın çıkarlarını korumak için neye gider? Üst düzey mahkemeye gider. Aynı zamanda tamam kadı özgürdür ama onun kanunlara uyup uymadığını kim denetliyormuş? Şuhudül hal adı verilen Bilir kişiden bir nevi o bölgenin ileri geleninden oluşan bir grup denetler. Daha küçük yönetim birimlerinde nahiyelerde kadı adına hüküm veren naip kadı yardımcılar var. Mahkemelerde görülen davalar şeriye sicilleri denilen defterlere kaydedilir. Örfi hukuka bakarsak kaynağını örf, adet, gelenek, padişah fermanlarından, beratlardan, kanunnamelerden, adaletnamelerden alır. Kanunname denilen kitaplarda toplanır. Fatih Sultan Mehmet zamanında örfi hukuk kuralları düzenlenmiş ilk Osmanlı kanunnamesi olan Kanunname-i Ali Osman sahneye inecektir ve örfi hukukta bütünlük sağlanacaktır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de yine bir sürü kanun hazırlanacak. Hazırlandığı kanunlardan dolayı kanuni sıfatını alacak. Kanunname-i Ali Osman ve 1. Ahmet'in Ekber Erşed sistemi bu hukuka örnek olarak verilebilir. Eski Türk devletlerindeki törenin devamı olarak da algılanır. Kadıların görevlerine baktığımız zaman kadı merkezden gönderilen emirleri halka ulaştırır. Her türlü sözleşme, nikah akdi, şirket kurma gibi işlemleri onaylar, noterlik vazifesi yapar. Vergi oranlarını belirler, adaleti sağlamak için. Vakıfları denetler, adalet için. Düzenli olmasını sağlar vakıf işlerinin. Çarşı ve pazarlarda mal fiyatlarını belirler, adalet için. İşletilmesi gereken toprak ve arazileri denetler, adalet için. Tedavülde bulunan kur ayarlarını takip eder. Halkın dilek ve isteklerini divana iletir. Avarız vergisinin düzen içinde toplanmasını sağlar. Evet, kaza denilen yönetim birimlerini idare eder. Belediye başkanlığı görev. Mahkemeye gelen davalara bakar. Evlenme, boşanma, aile, miras konularının düzenlediği tereke defterlerini tutar. Tereke defterleri evlenme, boşanma, aile, miras konularını içine alır. Tereke defterlerinde ailenin çocuk sayısı, kız erkek, mirasçıların durumu, birden fazla evliliğin hangi amaçla yapıldığı dahi yer alıyor. Yöneticiler kadıların kararı dışında iş yapamaz. Kadılar verdikleri hüküm kararını uygulayamaz. Bakın burada yönetim ve yargı birbirinden, evet, Osmanlı Devleti'nde yönetim ve yargı birbirinden ayrı tutulmuş. Bunun göstergesi yönetici kadının aldığı kararı uygular.
Kadı aldığı kararı uygulama hakkına sahip değil. Kadı ne yapar? Sadece yöneticilerin kararlara uyup uymadığını denetler. Kadılar bir yerde uzun süre durmaz. Neden? Orada ahbaplık oluşmasın, oradaki insanlarla kaynaşmasın, bir süre sonra adam kayırmak zorunda, torpil yapmak zorunda kalmasın. Yani kadıyı zor durumda bırakmamak için yapılan şeyler. Osmanlı Devleti'nde mahkemelere bakarsak arkadaşlar, Tanzimata kadar ne var? Şer'i mahkemeler artı cemaat mahkemeleri, konsolosluk mahkemeleri. Şer'i mahkemeler Müslümanlar arasındaki davalara bakar, Şeyhülislam'a bağlı. Dedik ya zaten Osmanlı Devleti'ndeki bütün davalar şer'i mahkemelerde kadı gözetiminde görülür. Cemaat mahkemeleri gayrimüslimlerin davalarına kendi dinlerine göre bakar, sadrazama bağlı. Konsolosluk mahkemeleri elçiliklere bağlı olarak çalışır, yabancılara ait davalara bakar, Dışişleri Bakanlığı'na bağlı. Tanzimattan sonra şer'i mahkemeler aynen devam etti. Cemaat mahkemeleri yine devam etti. Konsolosluk mahkemeleri devam etti ama Nizamiye, yani tabii 1869'dan önce 1847'de ticaret mahkemeleri Osmanlı vatandaşları ile yabancılar arasındaki ticari anlaşmazlıkları halletmek için ticaret mahkemeleri, sonra 47'de karma ticaret mahkemeleri sahneye indi. 1869'da şer'i mahkemelerin yükünü hafifletmek için cinayet, ticaret gibi konuların dışındaki davalara bakmak için nizamiye mahkemelere iniyor. Batı yasaları ile 2. Mahmut'un kurduğu Nezaret-i Devai Adalet Bakanlığı'na bağlı karma mahkemelerdir. Başkanı kimdir? Başkanı kadıdır. Tabi üyeleri Müslüman ve gayrimüslimlerden oluşur. Tanzimata kadar Kanuni Ali Osman geçerli olmuştur. Tanzimatla Avrupa tarzı kurallar getirildi. 1850 ticaret hukuku, 1868 deniz ticaret hukuku, 1870 ceza hukuku devreye girdi. 63'te yeni çıkarılan kanunları duyurmak için Düstur dergisi çıkarmaya başladı. 68'de yürütme ve yargı alanındaki anlaşmazlıkları çözmek için Şurayı Devlet, Danıştay, Divan-ı Ahkam Adliye, Yargıtay kuruldu. 1873'te Ceride-i Mehakim, mahkemeye ait kanunları, yargı kanunları kararlarını yayınlayan Ceride-i Mehakim sahneye indi. 1868 ve 78'de Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında bir kurul, İslam hukukuna dayalı bir medeni kanun hazırlamaya çalıştı. Sadece Müslümanlar için hazırlanan mecelle ne oluyor? 2. Abdülhamit zamanında tamamlandı ve uygulanmaya başlandı. Ne zaman kaldırdık? 1926'da. Mecellenin diğer adı Mecelle-i Ahkam-ı Adliye olarak da geçer. 1875'te Mektebi Hukuki Sultani adı verilen adli eleman yetiştirmek için bir okulda hukuk fakültesi de sahneye inecektir. Evet, Osmanlı Devleti'nde toplum yapısı. Daha önceki Türk İslam devletlerinde şunu demiştik arkadaşlar, sınıf ayrımı yok. Osmanlı'da da aynen sınıf ayrımımız yok ama ülkedeki insanları iki gruba ayırıyoruz. Yönetenler ve yönetilenler olmak üzere. Yönetici grubumuza beraya denir. Bunların en üst amiri padişahtır. Padişahlık biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde babadan oğula geçer. Padişahlık dışındaki her makama isteyen ve bu makamların gerektirdiği bilgi ve görgüye sahip olanlar geçebilir. Kanuni Esasi'ye kadar Osmanlı Devleti'nde yönetici olmanın birinci şartı neydi? Türk ve Müslüman olmaktı. Ama Kanuni Esasi'de gayrimüslimlere seçme seçilme hakkı verilince yönetici olmanın birinci şartı olan Müslüman olma zorunluluğu terk edildi. Artık neydi? Bir Türkçe bilme zorunluluğu gündeme gelmişti. Yönetenlerin diğer adı berayadır ve bunlar Divan-ı Hümayun'da temsil edilirler. Vergiden muaftırlar, Müslüman olma zorunluluğu vardır. Kendi arasında ilmiye, kalemiye, seyfiye diye üç kesime ayrılır. İlmiye diğer ismi şer ehlidir. Osmanlı Devleti'nde din, eğitim, yargı, hukuk işleriyle uğraşırlar. Bunların en üst kesiminde Şeyhülislam Kazapker ve buna bağlı alt elemanlar, kadılar, müderrisler, muallimler, hocalar, müezzinler bulunur. Evet, ilmiye sınıfının elemanları medrese tahsili alarak buralara gelirler. Çok önemli bir ayrıntı, devşirme sistemiyle yetişen insanlar ilmiye sınıfından herhangi bir yere gelemezler arkadaşlar. İlmiye sınıfının en önemli özelliği medrese neticesinde görev almaları. Kalemiye, kalem ehli denir, maliye ve yazı işleri ya da bürokrasi dediğimiz olaylarla ilgilenir. Divan-ı Hümayun üyelerinden defterdar, Maliye Bakanı, nişancı, Reisül Küttab, Dışişleri Bakanı'ndaki memurlar ve bunlara bağlı alt elemanlar, divan katipleri Ne yapıyor? Bu kesimde yer alıyor. Bunlar genelde Enderun Mektebi çıkışlı kişilerdir. Evet, Seyfiye kesimine gelirsek arkadaşlar, Seyfiye diğer ismi kılıç ehli, yönetim, idari ve askeri alanda görev yapan kişilerdir. Sadrazam, vezirler, kaptanı derya, yeniçeri ağası bu sınıfta yer alır. Bunlara bağlı taşradaki beylerbeyi, sancakbeyi, subaşı gibi görevlerde yine bu alanda yer alır. Genelde Enderun Mektebi çıkışlı insanlar arasından seçilir. Evet, diğer bir grubumuz arkadaşlar yönetilenler, reaya ya da teba. Teba dediğimiz ki teba kavramı tanzimatla birlikte sahneye inecek. Divanı Hümayun'da temsil edilmezler. Vergi vermekle yükümlü geniş halk kitlesidir. Çiftçi, köylü, esnaf, tüccar bu sınıfa girer. Osmanlı Devleti'nde halka bir bütün olarak teba, özellikle ne dedik? Tanzimatla birlikte bu kavram ön plana çıkıyor. Gayrimüslim halkada ne denir? Zımmi denir. Evet, yani biz yönetilenleri kendi arasında sınıf ayrımı olmadığı için ne yapıyoruz? Oturduğu yere göre, evet, uğraş alanına göre, dinlerine göre ayırıyoruz. Oturduğu yere göre köyde oturanlar, şehirde oturanlar, yeri yurdu olmayanlar. Uğraş alanına göre ayırırsak çiftçiler, esnaflar, tüccarlar, sanayiciler. Dinlerine göre ayırsak arkadaşlar, dinlerine göre ayırdığımızda da işte Hristiyanlar, Yahudiler, Nasturiler, Süryaniler şeklinde ne yapıyoruz? Bölümlere ayrılıyoruz. Evet, zımmi dediğimiz kesim hangisiydi? Gayrimüslim, yani kendilerine kitap gelen grup. Ermeniler ki milleti sadıka olarak anılır, Rumlar, Sırplar, Süryaniler, Yahudiler, Roman, bugün bildiğimiz Eflak Boğdan halkı, Nasturler yine bu grupta yer alır. Osmanlı Devleti'nde toplumu millet sistemine göre örgütledik. Millet sistemi nedir arkadaşlar? Halkın dini inançlarına göre örgütlenmesi. Evet, hoşgörülü bir devlettik. Fethettiğimiz yerlerdeki insanların canlarını, mallarını, namuslarını cizye vergisi karşılığında garantiye alıyoruz. İstimalet politikası uyguluyorduk. Kendimizi kabul ettirme, yumuşak geçiş yapabilme adına her türlü alt ve üst zemini hazırlıyorduk ve bizdeki insanlar inançlarına göre grup oluşturuyorlar ve geleneklerini, göreneklerini, dinlerini özgürce yaşatıyorlar. Tabi bu millet sistemi ülkemizde Etnik gruplar huzur içinde yaşatıyor ama Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını da ne yapacaktır? İleriki zamanlarda kolaylaştıracaktır. Evet. Osmanlı Devleti'nde millet sistemi yanında hakkaniyet ve adalet çemberi vardır. Adalet çemberi Osmanlı Devleti'nin adalet anlayışını ifade eder. Kınalızade Ali Efendi'nin Ahlak-ı Alâi eserinde 8 maddelik yöntemden bahsedilir. Bu maddelerden bir tanesi bile olmazsa adaletten bahsedemeyiz arkadaşlar. Bir ülkede adalet yoksa ne vardır? Bunun zıddı olan zulüm vardır. Peki adalet çemberinin 8 tane maddesi nedir? Diyor ki adalet dünyanın kurtuluşunu sağlar. Dünyanın kurtulması için bu lazımdır. Herkes için adalet lazım. Dünya duvarı devlet olan bir bağdır. Devleti düzenleyen şeriattır. Hükümdar olmadan şeriat korunamaz. Askersiz hükümdar duruma hakim olamaz. Mal olmadan asker toplayamaz. Evet, malı toplayacak olan halktır. Halkı paşa kul eden ise adalettir. Bir de neyden bahsedelim? Yatay ve dikey hareketlik, toplumsal hareketlik adıyla yatay ve dikey hareketlikten bahsedelim. Yatay hareketlik nedir? Yatay hareketlik arkadaşlar bir ülke toprakları üzerinde yer değiştirme. Yer değiştirme. Bakın başka bir ülkeden bir ülkeye değil, bir ülkenin sınırları üzerinde yer değiştirmeye yatay hareketlik diyoruz. Bu nasıl olur? Bu köyden kente göç, köyden şehre ya da bir bölgeden nereye? Başka bölgeye. Başka bölgeye ya da ne diyelim Anadolu'dan Rumeli'ye geçiş şeklinde karşımıza çıkar, unutmayalım. Bunlar yatay hareketlik yöntemleri. Başka bir ülkeye gidersek olmaz. Peki dikey hareketlik ne arkadaşlar? Dikey hareketlik de tabaka değiştirme. Tabaka ya da statü değiştirme. Statü değiştirme. Nasıl olacak? Bu iki tane grubumuz var. Yönetenler ve yönetilenler. Yönetilenler. Evet. Yani yönetenken yönetilene geçme, yönetilenken yönetene geçme. Nasıl olacak bu? Yöneticisiniz. Nasıl o yönetilene geçeceksiniz? Bunun iki yolu var. Emekli olursunuz. Emekli olma yöntemiyle bu tarafa geçersiniz. Ya da yönetendiniz, görevinizi kötüye kullandınız, görevden ne yapıldınız? Görevden azledildiniz. Bu yöntemle de insan yönetilen kısma girer. Eğer zaten alaşağı edildiyseniz haklarınız nedir? Elinizden alınır. Mallarınız müsadereye uğrar. Peki yönetilenken yönetenlerin tarafına Geçmenin yolları nedir? Bunun yolu arkadaşlar işte normal bir adamdınız. Geldiler sizi aldılar, devşirme sisteminden geçtiler ve bu sistemle gelebildiğiniz her yere geldiniz. Normal bir adamdınız, savaşta yararlılık gösterdiniz, tımar sahibi oldunuz ve yönetici tabakasına geçtiniz. Normal bir insandınız, kalemiye sınıfına ne olarak girdiniz? Kalemiye sınıfına katip olarak girdiniz. Bakın hemen ne oldu? Kalemiye grubunda yer aldınız. Normal bir adamdınız, medrese okudunuz. Medrese okuma yöntemiyle ne yapıyorsunuz? İlmiye sınıfına dahil ediniz. Sonraki dönemlerde arkadaşlar yine statü değiştirmek için mesela yabancı dil bilenler önemli görevlere geldi. Avrupa tarzı okullardan mezun olanlar önemli göreve geldi. Bazen de ne oluyor? Bazen de size talih kuşu konabiliyor. Mesela 3. Murat zamanında hatırlayalım. 3. Murat'ın oğlunun sünnet törenlerinde şaklabanlık yapan, hokkabazlık yapan kişilerin tepeden ocak içine dahil olması ve birden kendilerini ilmi nedir o seyfiye içerisinde bulmalarını görebiliyoruz. Evet, bunlar da önemli yolları bildiğiniz takdirde bir problem yaşamayacaksınız. Osmanlı toplum yapısında sonradan meydana gelen değişimlere bakarsak, öncelikle 19. yüzyılda Osmanlı nüfus yapısında değişim yaşandı. Toprak kayıpları genel nüfus sayısını azalttı ama kaybettiğimiz yerlerden ülkemize olan Türk ve Müslüman göçleri ülkemizdeki Türk ve Müslüman oranını artırdı. Evet, çıkmış sorular vardır. Gerek 20. yüzyılın başında, gerekse de Osmanlı'nın son dönemlerinde ülkemizdeki Türk ve Müslüman oranının artmasının sebebi nedir? Kaybettiğimiz yerlerden ülkemize gelen Türk ve Müslüman göçü. Evet, Osmanlı Devleti her zaman mültecilere de kapılarını açmıştır. Ki mülteci meselelerinde soru olarak karşımıza geliyordu. Hani Beyazıt dönemindeki Yahudilerin bize sığınması, Lehlerin bize sığınması, Macarların bize sığınması, artı İsveç Kralı Demirbaş Şarl'ın bize sığınması bunların örnekleridir ki bir topluluk olarak da bunlar karşımızda görülebiliyor. Osmanlı Devleti her zaman batıda sığınılacak bir devlet olarak görülmüştür. Bu yöntemle de Anadolu nüfusu artar.
Mülteciler Anadolu'nun değişik yerlerine, özellikle Doğu Anadolu ve Çukurova bölgesine de yerleştirilmiştir. 1860 tarihinde göçmenlerin nakli, iskanı ve onların yer yurt sahibi olmaları noktasında işleri kolaylaştırmak için özel muhacirin komisyonları kurulmuştur. Yine son dönemlerde şehirleşme hız kazanıyor. Tabii bu sayede köyden kente, özellikle Celali isyanlarıyla başlayan köyden şehre göç kavramı şehirler sonraki dönemlerde biraz daha artacak. Ulaşımda tren, buharlı gemiler kullanılıyor. Yabancı sermayenin ülkeye girmesiyle bankalar, iş hanları, oteller açılıyor. İstanbul halkı elektrik kullanmaya başlıyor. Avrupa tarzı yaşam Osmanlı büyük şehirlerinde görünmeye başlıyor. Yine bakın şehirlerdeki hayat standardının yükselmesi, yaşam koşullarının artması yine insanımızın şehre özenti duymasını sağlıyor. İkinci Mahmut'la birlikte Osmanlı halkı Batılılar gibi giyinmeye başlıyor. Bu padişah döneminde devlet memurlarına tek tip kıyafet olan biliyorsunuz fes, pantolon, ceket giyme zorunluluğu getiriyor. Tanzimat döneminde yapılan yeniliklerle reaya yerine tebaa kavramı geliyor. Eşit hak ve görevler ile tek vatandaşlık, yani herkese ben Osmanlıyım dedirtme ya da Osmanlı vatandaşlık kimliği etrafında birleştirme. Kırım Harbi sırasında Osmanlı'nın beraber savaştığı İngiliz ve Fransız askerlerinin etkisiyle alafrangalık ya da batıcılık ortaya çıkıyor. Dil bilme önem kazanıyor. Yabancı dil öğrenenler önemli yerlere getiriliyor. Devlet memurlarında dil bilme yükselebilmenin nedeni sayılıyor. Hatta Müslüman mütercim, hani Rumların bizi isyanlarla yalnız bırakması artı Rumların tercümelerde hatalar yapması bizi Müslüman mütercim yetiştirecek konuma getiriyor. 19. yüzyılda Fransız ihtilalinin etkisiyle Avrupa devletlerinin kışkırtmaları ve ıslahat yapması için bize baskı yaptıkları bir dönem oluyor biliyorsunuz. Hani 18'de başlayan batılılaşma hareketleri 19'da Avrupa'nın zorlamasıyla biraz daha ne yapacak? Artacaktır. 1802 bunun neticesinde Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet yani Kanuni Esası ne yapacağız göreceğiz. 1895'te kadın, çocuk, yaşların korunması, özürlerin bakımına yönelik Darül Aceze, acizler evi, yoksullar evi açılıyor. Anadolu'da yine fakir insanların ihtiyaçlarını karşılamak için Gureba hastaneleri açılıyor. İstanbul'da Çocuk Hastanesi, Hamidiye Etfal Hastanesi açılıyor. 20. yüzyılın başlarında yine toplumsal dayanışma, sosyal yardımlaşma kurumu olarak Hilali Ahmer Cemiyeti, bildiğiniz Kızılay'ın temeli atılıyor. Kızılay kavramı yaygınlaşıyor. Donanma Cemiyeti kuruluyor. Yine Donanmayı Osmani Muaveneti Milliye Cemiyeti olarak anılan bu cemiyet 19 Temmuz 1909'da Yağcızade Şefik Bey tarafından kurulmuştur. Halktan ve sivil kurumlardan donanmamızı güçlendirmek amacıyla maddi destek almayı hedefler. Evet, yine yetimleri korumak için Darül Eytam, yani ki özellikle Birinci Dünya Savaşı yıllarında yetim çocukları korumak için öne çıkaracaktır. Sosyal yardımlaşma amacıyla açılmıştır.